Atakum Belediyesi ve Samsunspor taraftar grupları Bafra'daki karpuz üreticisine destek olmak amacıyla "Karpuz tarlada kalmasın" sloganıyla kampanya başlattı. Karpuzu maliyetinin altında almak isteyen alıcılar nedeniyle zor durumda kalan çiftçiyle örnek dayanışma sergileyen Atakum Belediyesi ve Samsunspor taraftar grupları sayesinde karpuzlar kilosu bir liraya tezgahta yerini aldı. Böylece hem çiftçi zarar etmedi hem de tüketici kilosu üç ila beş lira arasında değişen karpuza daha uygun fiyattan ulaşabildi. Türk İş'te bulunan Atakum Kent Meydanı'nda yapılan satışlar Atakum'da daha fazla noktaya ulaştırılacak.
Bu mevsim karpuz mevsimi. Bafra Ovası karpuzun yoğun bir şekilde yetiştirildiği bir yer. Ama ne yazık ki bu yazın Bafra üreticisi, karpuz üreticisi masraflarını çıkaramıyor, çok düştü. O nedenle bizim hem üreticiyi korumak, kollamak, en azından zarar etmesini engellemek, hem de tüketiciye ucuz, sağlıklı, kaliteli, zamanında karpuz yedirebilmek için Samsunspor taraftar gruplarıyla işbirliği yaparak burada olduğu gibi Bafra karpuz üreticisine destek, karpuz tarlada kalmasın sloganı altında bir işbirliği yapıyoruz.
Biz bu kampanyaya başlamamızın sebebi Bafra'daki üreticilerimizin e, karpuzlarını fiyatın değerinde satamadıklarını gördük. Hepimiz bunu beş liradan yiyoruz. Hepimiz dilim karpuz alıyoruz. Bu zamana kadar da aldık dilim karpuz. Bayağı bir rağbet var. İki tırımız vardı. Tırımızın bir tanesini yarısını bitirdik. İşte yarısı kaldı. O da bugün biter akşama kadar. Bir kamyonumuz daha var burada. İşler durumları güzel. Halk memnun. Biz de memnunuz.